Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. En son zemin sınıflarını belirlemiştik. Sırada tasarım spektrumları var. İdecad bizlere arkadaşlar tasarım spektrumlarına girmek için birkaç farklı yöntem sunuyor. Tabi bizler buradaki parametreleri girmeden önce deprem yönetmeliğine göz atalım. Öncelikle iki bin yedide yatay elastik tas- tasarım spektrumu nasıl bulunuyor ona bakalım. iki bin yedide öncelikle etkin yer ivme katsayısı mevcuttu. A sıfır. Bizler e, deprem bölgelerine göre A sıfırı buluyorduk. iki bin yedide dört adet deprem bölgemiz vardı. Bunlar bir, iki, üç, dört diye sıralanıyor. Buradan A sıfırı buluyorduk. Daha sonra spektrum karakteristik periyotlarını yani T A ve T B'yi buluyorduk. Bunu da yerel zemin sınıflarına bakarak T A ve T B değerimizi buluyorduk. Tabi iki bin yedide bizim T A ve T B değerlerimiz sabit değerlere, e, arkadaşlar endekslenmişti. Yeni yönetmelikte bizim değerlerimiz sabit sayılar değil, her noktanın kendine ait değerleri mevcut. Ardından zemin sınıflarına göre T A ve T B'yi bulduktan sonra ikiye iki denklemde bu değerleri yerine yazıyorduk ve şekil iki beşteki yatay elastik tasarım spektrum eğrisini elde ediyorduk. Az önce de belirttiğim gibi iki bin yedide arkadaşlar bazı değerlerimiz sabit sayılara endekslenmişti. Yeni yönetmelikte zaten A sıfır katsayısı kaldırılmış oldu. Bu sayede de deprem bölgeleri diye bir şey de kal- kalmadı arkadaşlar. A sıfır değerimiz yeni yönetmelikte S D S ve S D bir aralığına yerleştirilmiş oldu. Şimdi yeni yönetmeliğe göz atalım. Yeni yönetmelikte yatay elastik tasarım spektrumları arkadaşlar haritadan belirlenen S D S ve S D bir parametrelerini buluyorsunuz. Videonun ilerleyen kısımlarında S D S ve S D birin nasıl belirlendiğini sizlere aktaracağım. Haritadan S D S ve S D biri belirledikten sonra denklem iki iki ve iki üçten faydalanarak T A ve T B değerlerini buluyorsunuz. Bakın T A ve T B değerleri o halde artık sabit sayılar olmadığını görüyorsunuz. Çünkü haritalarda S D bir ve S D, S D S'in farklı değerler olduğunu göreceksiniz. Tablodan iki iki ve iki üç denkleminden sonra bulduğunuz değerleri şekil iki birdeki gibi yatay elastik tasarım spektrumunu elde ediyorsunuz. Devam edelim. E, yeni yönetmelikte düşey elastik tasarım spektrumları eklendi. Düşey elastik tasarım spektrumu iki bin yedide yoktu. Peki bu tasarım spektrumu ne anlama geliyor? Bizler artık yapımızı arkadaşlar depremin düşey etkilerini de hesaplarımıza katabildiğimiz anlamına geliyor.
Yine S D S ve S D değerlerini denklem iki beş ve iki altıda yerine yazarak T A D, T B D ve T L D değerlerini buluyoruz ve şekil iki üçteki düşey elastik tasarım spektrumlarını elde ediyoruz. Şimdi İDECAD'e tekrardan dönelim. Peki bizler bu değerlerimizi nasıl belirliyoruz? İdecad bize iki yöntem sunuyor. Eğer sizler geoteknik raporda yapınızın enlem ve boylam değerini biliyorsanız buraya girip ardından çevrim dışı tıklayarak buradaki değerlerinizi girebilirsiniz. Ya da haritadan nokta seç diyebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra Türkiye haritası açılacaktır. Türkiye haritasında yapınızın bulunduğu noktayı seçmeniz gerekiyor. Bizler de hızlı bir şekilde arkadaşlar noktamızı seçelim. Yapımız Batman'da bulunuyor. Hızlı bir şekilde yapımızın bulunduğu yeri seçelim. Yapımız buradaki parselde ve bu parselin herhangi bir yerine bir kez tıklayalım. Tıkladıktan sonra bakın arkadaşlar tekrardan İdecad sayfasına geliyorsunuz ve enlem ve boylam değerleriniz girilmiş oluyor. Ardından çevrim dışı butonuna bir kez tıklarsanız deprem yer hareket düzeyi D D ikiye göre arkadaşlar sizler S S, S bir, S D S, S D bir, P G A ve P G V değerlerini otomatik olarak girmiş oluyorsunuz. Peki soracaksınız neden D D üç değerlerini de girdik? Otomatik olarak girildi. Arkadaşlar D D üçün girilme sebebi e, göreli kat ötelemesi kontrolünün yapılması için D D üç değerlerinin de girilmesi gerekiyor. Bunu bizler Türkiye Bina Deprem Yönetmeliği'nin dörde dokuz konu başlığında görebilirsiniz. Peki bir de arkadaşlar sizler çevrim içi olarak da buradaki değerleri girebiliyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Çevrim içine bir kez tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra İdecad sizleri E-Devlet'e yönlendiriyor. Sizler E-Devlet kapısından kendi şifrenizi girmeniz gerekiyor. Hızlı bir şekilde girelim. Arkadaşlar şifreyi girdikten sonra E-Devlet sizleri Türkiye Deprem Tehlike haritalarına yönlendiriyor. İlk olarak adres sorgulama yapmanız gerekiyor. Adres sorgulama butonuna gelip bir kez tıkladıktan sonra yapınızın ilini, ilçesini seçmeniz gerekiyor. Batman diyoruz. Daha sonra Batman merkez, köyümüzde merkez olacak. Mahallemizde belde olarak seçiyoruz.
Bakın arkadaşlar, seçmiş olduğunuz bölgeyi mavi olarak tarıyor zaten. Daha sonra raporlama kısmına gelip bir kez tıklayın ve rapor başlığı ekleyin. Akademi yazalım. Daha sonra deprem yer hareket düzeyini seçmeniz gerekiyor. İlk olarak D D ikiyi seçeceksiniz. Zemin sınıfımızda Z B olarak belirtmiştik. Daha sonra yine enlem ve boylam değerini biliyorsanız buradan girebilirsiniz ya da haritadan nokta seç butonuna bir kez tıklamanız gerekiyor. Tıkladıktan sonra buradan arkadaşlar kendi parselinizi seçmeniz gerekiyor. Ve parselimizin yerini bulduk arkadaşlar. Ve bir kez haritadan nokta seç deyip parselimizin üzerine gelip bir kez tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın buradaki değerleri göreceksiniz. Enlem ve boylam değerlerini giriyorsunuz. Ardından değerleri hesapla butonuna bir kez tıklayın. Tıkladığınız zaman bir rapor sayfası açılacak. Rapor sayfasında girmiş olduğunuz deprem yer hareket düzeyini görebilirsiniz. Zemin sınıfını ve enlem ve boylam değerlerini görebilirsiniz. Sayfanın altına geldikçe çıktılar kısmı var. Buradan S S, S bir, S D S, S D bir, P G A ve P G V değerlerini İDECAD'te manuel olarak girmeniz gerekiyor. Bizler şimdi karşılaştıralım bakalım enlem ve boylam değerlerimiz nelermiş. İlk olarak enlem ve boylam değerlerine bakalım. otuz yedi nokta dokuz yüz dört yüz elli dokuz. Bakalım otuz yedi dokuz yüz dört yüz elli dokuz iken dört yüz doksan beş. Bunun sebebi arkadaşlar tıkladığımız noktanın birbirinden farklı olması. Ama fark ettiyseniz zaten son iki hanesinde bir değişiklik olduğu için değerlerde bir sorun olmayacaktır. Değerlere bakalım. S S değerimiz üç yüz on dokuz denilmiş. Bakalım S S değerimiz neymiş? üç yüz on sekiz. Bakın pek bir fark yok. Sadece binde birlik bir değişme var. S bir değerimiz neymiş? sıfır yüz yirmi dört. S bir değerimiz sıfır yüz yirmi altı. S D S'e bakalım. S D S değerimiz sıfır iki yüz seksen altı. Burada ise iki yüz seksen yedi. Dediğim gibi pek bir değişiklik içermiyor. Daha sonra D D üç için yapmamız gerekiyor. Tekrardan geliyoruz ve raporlama kısmından sadece deprem yer hareket düzeyini D D üç olarak değiştirip tekrardan değerleri hesaplaya tıklıyorsunuz. Tıkladığınız zaman yine arkadaşlar bizlere S S, S S bir, S D S ve S D bir gibi değerleri bizlere veriyor. Videonun başında da belirtmiştim. Her noktanın kendine özgü katsayıları bulunmakta ve artık e, sabit değerlerimiz mevcut değil arkadaşlar. Bakalım D D üç için doğru bir şekilde yapılmış mı? S S'imiz yüz yirmi dokuzmuş. Bakın S S yüz yirmi dokuz D D üç için. S bir ise sıfır elli beş. Bakalım sıfır elli beş olduğunu görüyorsunuz. P G V'ye bakalım dört nokta üç yüz otuz bir.
P G V dört nokta dört yüz kırk dört yüz dörtmüş. Dediğim gibi bunlarda bir sorun olmuyor. Çünkü bizler yapımızın olduğu parseli işaretlediğimiz için, e, küsuratların bir önemi olmayacaktır. Evet arkadaşlar, tasarım spektrumlarımızda nasıl bulunduğunu sizlere aktarmış olduk. Takıldığınız bir yer varsa bizlere sorabilirsiniz. Puan vermediyseniz lütfen Udemy'de bize puan vermeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.